Hepinize selam olsun dostlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kahvelerle ilgili bir video yapmıştım. Hatta görmeyenler için göstereyim. Şöyle. Cüzdanımda para yok, para. Para kalmadı cüzdanda. Hepsi aha bu şerefsizler. Ve şimdi bugün şu Nutella'mıza sınıfımı özledim ya. Of. Yavuz mudur, Sinay mıdır, mıdır, İsmail midir? İsmail'le görüşüyorum ama Yavuz'la işte görüşmüyorum. En çok Yavuz'u özledim ben. Vili Vili. Şimdi hangisini yapsam? Jacobs'u mu yapsam? Jacobs yapayım. Dum. Dum. Abi selamlar, ne yapacaksın? Sana ne? Dur. Süt. Süt. Doğru. Bu burada kesin. Bardak alalım bak. Oğlum bak bana S E süt. Aa. Oh bak bekle. Lok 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 lok. Oh dök babam dök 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 dök. Hayır. Altıma sıçtım. Böyle de olur inşallah. Yanlış yaptım. Sansür uygulayın lan buna. Bak sansür uygulayın. Sansür. Elimde bıçak var. Ah elim. Şaka şaka, bıçak yoktu. Şu var. Şunu şöyle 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 yaptım. Oldu da. O da çatal mıydı lan onun?
Oh lok lok lok. Kahve benim kanımda var ya. Bak benim damarımı kessen şu damar. Yemin ediyorum kahve yazar. O kahvelerin hepsini de ben içiyorum ama ablam falan içmiyor. Bak bu benim gözünüzün önünde içeceğim. Şeker. Bir gün şeker hastası olacağım ama ne zaman işte. Oh bak. Korktum ya. Hay. Şu kapıyı böyle tam kapatabilir miyiz? Tamam. Esiyor gidip geliyor, korkuyorum yemin ediyorum. Neyse. Gerizekalı. Oo, lok lok lok. Çatal. Değil mi? Evet. Oh. Oh. Okşa oğlum okşa. Lok lok lok. Kahveler niye ya? Of. Şekerler mi eriyecek? S E E E Jojo Jojo. Soğuk kahve yaparken bak. Görüyor musun kahverengini? Bu birazcık daha koyulaşacak. Oo, en uzun videom bu herhalde. O zaman çok yavaş geçiyor ya. Ben babamın çalıştığı otel, Isparta'da yaşıyorum. Babamın çalıştığı otelle Isparta Barada Otel. F2'ye mi F1'e mi çıktık? Uf, orada kahve öyle bir güzeldi ki. Ha, Afili'ye çıktık. Afili mükemmeldi kahvesi. O da Jacobs'muş. O yüzden Jacobs aldım. Ha, şimdi soğuk kahve yapımı. İlk önce şu kahveleri bir topluyoruz.
Ay, yeri damlattım. Şunu çöpe atayım ben. Evet, kahveleri attım. Çünkü böyle yapıyorum. Bak, görüyor musun? Sen de git lan. İçelim bakalım. Güzel yapmışım. Ama benim ağzıma sıçar. Ay, sigara koktu. Eğer bizim sınıftakiler izliyorsanız Eymen'i dövün. Dövün. Tatile giderken beni çok sinir etti. Dövün. Güzelmiş. Pipet yok mu ya? Aha, varmış. Allah. Burada keskin bıçaklar var. Bak, bu maççı olduğu için hava atmıyorum bak. Bak. Yarım aldım.
Kilo almışım ya. Ne olmalı? Ne? Dur dur, yemek de var. Ne? Cidden. Ama görürlerse korkarlar. Korkmayın. Örümcek besliyorum ben. Daha yeni aldık. Şükrü de bilmiyor. Bu arada Şükrü'nün annesine bizim sınıfta şükranlarımı, şükran olmadı sanki ya. Şükran. <laughs> Teşekkürlerimi sunuyorum. Geçmiş olsun. Ameliyat oldu. Şükrü'ye de başsağlığı diliyorum. Allah acil şifalar dilerim. Acil şifalar. Türkçeyi mi unuttum? Şükran abi, şükran. Oo. Bunu boş ver. Dünyanın, kainatın en iyi yemeği geliyor. O sırada bok geliyormuş. Şaka. Bok falan yok oğlum. Güzel bir şey. Sizce bu ne? Büyük bir şey. Ve yağlama. Dur, görüntüsü görüntüsü. Bunların hepsini ben yedim. Güzel mi? Bak böyle çatal alacağım. Çatal. Bunlar çatal. Gerizekalı. Şunu şöyle yapacağım. Geçirdin ya. Soktun. Çevirdin, çevirdin. Çevirdin. Böyle oldu. Ah, böyle. Bozulmuş.
Konuşuyor. Kahvemi içmeye devam edebilirim. Vallahi güzel yapmış. Konuşuyor. Buradan Epe Papo abi tetapta. Buradan Enes Papos abiye selamlar. Orkun Işıtmak selamlar. Bak birazcık daha kahve. Bak bir dakika. Oha. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi onu kalbime sabitleyeceğim. Bu her şeyi keser bak mesela bu elmayı. Biliyor ben. Oha. <laughs> Araba sesi çıkardım. Bak. Bak şuradan tur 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 diye ses çıkması lazım. Yağmur yağıyor. Neyse.
Havan geldi mi?